Şöyle bir düşünelim. Toplum dediğimiz şey genellikle uyum ve işbirliği üzerine kurulu bir yapı olarak anlatılır, değil mi? Peki ya bu hikayenin sadece bir yüzüyse? Ya toplumun asıl motoru, o sürekli ilerlemenin ve değişimin arkasındaki dinamo, çatışmanın ta kendisi ise? İşte bugün topluma dair bu oldukça radikal bakış açısını, yani modern çatışma kuramını masaya yatırıyoruz.
İşte bütün meselenin kilitlendiği soru bu. Toplum sakin bir liman mı yoksa sürekli dalgalı bir savaş alanı mı? Bakın, bu basit görünen soru var ya, sosyolojideki en büyük tartışmalardan birini ateşliyor ve bizi toplumun nasıl işlediğine dair alıştığımızın çok dışında bambaşka bir düşünce tarzına davet ediyor.
Sosyolojide bu soruya verilen iki dev cevap var aslında. Bir tarafta toplumu tıkır tıkır işleyen, parçaları birbirine uyumlu bir makine gibi gören uyum görüşü var. Onlar için anahtar kelimeler istikrar, ortak değerler, denge. Diğer yanda ise tam da bizim bugün odaklanacağımız yer. Toplumu kıt kaynaklar için sürekli bir mücadele arenası olarak gören, gerilimi ve değişimi başrole koyan çatışma görüşü.
Peki bu çatışma fikri nereden çıktı? Hadi gelin zamanda biraz geriye gidelim ve her şeyin başladığı o noktaya, yani klasik çatışma kuramının temellerine bir bakalım.
Ve bu yolculukta ilk durağımız tabii ki Karl Marx. Düşünsenize, Marx ortaya çıkıp diyor ki, tarihi ne krallar yazar ne de büyük filozofların fikirleri. Hayır, tarihin asıl motoru ekonomik sınıflar arasındaki o sonu gelmeyen mücadeledir. Bu, o dönem için kelimenin tam anlamıyla her şeyi yerinden oynatan devrim gibi bir fikirdi.
Yani klasik teoriye göre denklem çok basitti. Her şeyin merkezinde ekonomi ve kimin neye sahip olduğu sorusu yatıyordu. Bir tarafta fabrikaları, toprakları, yani üretim araçlarını elinde tutanlar, burjuvazi, diğer tarafta ise satacak tek şey kendi emeği, kendi alın teri olanlar, yani proletarya. İşte Marx'a göre toplumun bütün yapısını, bütün gerilimini şekillendiren şey bu iki grup arasındaki temel çatışmaydı.
Gel gelelim İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya değişti. Toplum çok daha karmaşık bir hal aldı, yükselen bir orta sınıf vardı, yeni sosyal gruplar ortaya çıkıyordu. Artık her şeyi sadece mülkiyetle, yani kimin neyi var sorusuyla açıklamak yetersiz kalıyordu. Kısacası Marx'ın teorisine bir güncelleme gerekiyordu.
İşte tam bu noktada sahneye üç modern öncü çıkıyor. Ralph Dahrendorf, Lewis Coser ve Randall Collins. Onlar Marx'ın o temel fikrini alıp 20. yüzyılın yeni gerçeklerine göre yeniden yorumladılar.
İlk olarak Ralph Dahrendorf'la başlayalım. Dahrendorf çok akıllıca bir hamleyle çatışmanın odağını ekonomiden aldı ve çok daha temel, çok daha yaygın bir şeye taşıdı, otoriteye.
Bakın, Dahrendorf için anahtar kelime otorite. Ama bu karizmatik bir liderin kişisel gücü gibi bir şey değil. Hayır. Bu bir pozisyona, bir role yapışık olan meşru bir güç. Tıpkı bir müdürün ofisteki, bir öğretmenin sınıftaki gücü gibi. Gücün kaynağı kişinin kendisi değil, işgal ettiği o makam.
İşte Dahrendorf'un getirdiği devrimsel yenilik bu slaytta çok net görülüyor. Sol tarafta Marx'ın tamamen mülkiyete odaklanan sahipler ve işçiler ayrımı var. Sağda ise Dahrendorf'un hayır asıl mesele o değil diyen fikri, emir verenler ve itaat edenler. Ona göre asıl çatışma mülkiyetten değil, bu temel otorite ilişkisinden doğuyordu. Toplumdaki temel ayrım buydu ve bütün gerilim de bu iki kutup arasındaydı.
Bu tablo iki dünya görüşünün ne kadar zıt olduğunu adeta yüzümüze vuruyor. Soldaki sütun o bildik uyum teorisi diyor ki toplum istikrarlıdır, uyumludur, her parça bir amaca hizmet eder. Sağdaki sütunsa Dahrendorf'un çatışma teorisi, hayır diyor, toplum sürekli değişir, her yerde çatışma potansiyeli vardır ve o gördüğümüz düzen bazı grupların diğerlerini zorla yönetmesine dayanır. Yani bunlar topluma bakmak için bize sunulan tamamen farklı iki gözlük.
Şu ana kadar çatışmayı hep yıkıcı, bölen, parçalayan bir güç olarak ele aldık. Peki ya çatışma aslında toplumu bir arada tutan bir yapıştırıcı olabilirse? İşte şimdi Louis Coser'ın ortaya attığı bu ezber bozan fikre bakacağız.
Bu alıntı gerçekten kışkırtıcı değil mi? Coser diyor ki çatışma bir hastalık değil, aksine toplumun sağlığı için gerekli bir mekanizma olabilir. İyi de nasıl, kötü bir şey nasıl iyi olabilir?
Coser'in mantığı aslında çok zekice. Çatışmayı, biriken sosyal gerilimlerin büyük patlamalara yol açmadan dışarı atılmasını sağlayan bir düdüklü tencerenin güvenlik supabına benzetiyor. Ayrıca düşünsenize, dış bir rakiple karşılaşmak bir takımı nasıl birbirine kenetler? İşte çatışma da grup kimliğini ve bağlılığını tam olarak böyle güçlendirir. Kimin kim olduğunu, sınırların nerede başlayıp bittiğini netleştirir. Ve belki de en önemlisi toplumu paslanmaktan kurtarıp onu yeni kurallar, yeni çözümler üretmeye iterek dinamik tutar.
Ve son olarak bu büyük, soyut teorileri alıp doğrudan bizim günlük hayatımıza indiren Randall Collins'e geliyoruz. Collins için çatışma sadece kitaplarda yazan bir kavram değil, mikro düzeyde her an, her birimizin yaşadığı bir gerçeklik.
İşte Collins'in yaptığı en büyük katkı bu, çatışmayı büyük arenalardan alıp sizin hayatınızın tam merkezine getirmek. Temel tezi şu, çatışma her yerde. Sadece ülkeler arasında değil, sabah işe gittiğinizde, arkadaşlarınızla bir konuda tartıştığınızda, hatta ailenizin içinde bile siz de sürekli olarak bir güç, bir statü mücadelesi yaşıyorsunuz.
Collins, bu mikro çatışmaların yaşandığı 3 ana arena belirliyor ve hepsi de doğrudan hayatımızla ilgili. Birincisi meslekler, yani iş yerinizdeki o bitmeyen kontrol, kaynak ve saygı mücadelesi. İkincisi statü grupları. Yaşınıza, cinsiyetinize, eğitiminize göre dahil olduğunuz gruplar arasındaki o görünmez rekabet. Ve üçüncüsü tabii ki siyaset sahnesindeki o hiç bitmeyen iktidar savaşı. Collins'e göre hayatınız işte bu arenalarda her gün verdiğiniz küçük ve büyük savaşlardan oluşuyor.
Peki bütün bu düşünürlerden sonra elimizde ne kaldı?
Aslında bize topluma bakmak için yepyeni bir mercek, bambaşka bir gözlük sunuyorlar.
Şöyle bir geri çekilip baktığımızda çatışma fikrinin ne kadar inanılmaz bir yolculuk yaptığını görüyoruz. Marx'la devasa bir ekonomik sınıf savaşı olarak başladı. Sonra Dahrendorf geldi, odağı otorite mücadelesine, yani kimin kime emrettiğine çekti. Ardından Konser bunun toplum için faydalı bile olabileceğini göstererek hepimizi şaşırttı. Ve son olarak Collins çatışmayı alıp doğrudan bizim günlük etkileşimlerimizin kalbine yerleştirdi. Anlayışımız giderek daha incelikli ve daha kişisel bir hale geldi.
Ve şimdi merceği size çeviriyoruz. Bu yeni gözlüklerle etrafınıza bir bakın. İş yerinizdeki o bitmek bilmeyen güç oyunlarında mı, aile içindeki o üstü kapalı gerilimlerde mi, yoksa küresel siyasetteki o büyük mücadelelerde mi? Bu düşünürlerin bahsettiği çatışma arenalarını bugün siz kendi hayatınızda nerede görüyorsunuz? Bu mercekle bakınca dünya biraz daha farklı görünüyor, değil mi?